Actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Bravo six. Going dark.
Hepinize selamlar, sevgiler kankalarım, buralarım, videoya hoş geldiniz. Arena Breakout ikinci kapalı betası çıktı arkadaşlar. Bugün hangi ülkelerde çıktı derseniz e, Avustralya, Kanada, Meksika, Yeni Zelanda, Filipinler, Birleşik Krallıklar, Amerika falan filan. Daha sonradan da işte dokuz Mart'ta mı ne Brezilya, Endonezya, Japonya'da çıkacak. iOS içinde Mart'ta çıkacak, kesin tarih daha sonra duyurulacak. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi ben yorumlara linki bırakacağım, A P K'sını, oyunun kendi indirme linkini bırakacağım. Yani oyunun paylaştığı indirme linkini bırakacağım. Başka bir siteden, işte farklı A P K sitelerinden değil. Onu söyleyeyim. Dileyenler V P N'le de indirebilir. Yani aga ben A P K sevmiyorum, ben Google Play'den indirmek istiyorum diyorsanız da o zaman işte bu kapalı beta'nın çıktığı ülkeleri kullanarak V P N'le tabii Google Play'den indirebilirsiniz. Ben denemedim ama indirilir yani. Atıyorum mesela Meksika'dan girersen Google Play'de çıkar. Veya işte Birleşik Krallıklar'dan, Amerika'dan falan girersen Google Play'de görünür diye düşünüyorum. Şimdi ben dediğim gibi açıklamalara bırakacağım şeyi, indirme linklerini oradan A P K olarak indirip kurup yükleyebilirsiniz. Şunu soran var. Şimdi işte ben daha önce ön kayıt yaptırmıştım falan filan. İşte ön kayıt yaptırmadım veya girebilir miyim? Öyle bir durum yok arkadaşlar. Yani ön kayıt sen yaptırdın veya sen ön kayıt yaptırmadın gibi bir durum yok.
Siktir git lan.
Yani herkes oynayabilir. İstersen Google'la giriş yaparsın, Facebook'ta giriş yaparsın, misafir olarak giriş yapabilirsin. Veya ben şimdi şöyle giriş yaptım. Ben oyunu sildim. Biliyorsunuz biz erken erişim oynuyorduk. Sildik, o versiyonu sildim. Yeni bu A P K'yı yükledim. Ve oyunun bana yolladığı, mailime yolladığı şifreyle giriş yaptım ama anlamadım, sıfırlanmış yani. Gördüğünüz gibi zaten level bir yazıyor. Sıfırlanmış. O kadar da item vardı depomda. Satmadığım bir sürü item vardı mis gibi böyle. Yani sıfırlanacaksa bize o zaman on gün önce niye oynattın kardeşim erken erişim? Anlamadım. Neyse. Ee, işte siz de erken erişimlerden oynayan varsa onlar da tahminimce sıfırdan başlayacaktır. Zaten oyunun şeyinde bıktık yani. Gene tekrar o ilk trailer diyeyim sahneye oynuyoruz. Oyunun girişini. Ondan sonra bak gene ayarlarımız sıfırlandı. Gene bir tuş dizilimini falan yapmamız lazım. Hassasiyet yapmam lazım. Yani neyse. Neyse uzatmayayım. Dediğim gibi açıklamalara indirme linkini bırakacağım. Başka yani herkes oynayabilir. İndiren oynar. Bir şey de istemiyor. Bu kadar basit. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.